Merhabalar herkese. 2022 ikinci çeyrek strateji raporu yayınımıza hoş geldiniz. Raporumuzun başlığı gördük. Küresel yavaşlama Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Bu özellikle Ukrayna-Rusya savaşı ve emtia fiyatlarındaki yükselişle hani bir yavaşlama emareleri ve uluslararası kuruluşların aşağı doğru revize ettiğini görüyoruz büyüme tahminlerini. Pek de bunun özellikle küresel hem enflasyondaki yükseliş kaynaklı hem büyümenin aşağı gelmesi kaynaklı para politikaları üzerinde etkisi oluyor FED başta olmak üzere. Bunda tabii pek tabii bize yansımaları olacak. Dolayısıyla buradan bizim tahmin setimizi açarsak açıkçası bizim kur yani enflasyonda önemli bir yükseliş yaşıyoruz ve kur tahmini önemli bir parametre. Ve Rusya-Ukrayna gerginliği emtia fiyatlarındaki yükseliş de açıkçası 10-15 puan gibi bir yukarı yönlü etkiye neden oldu petrol enflasyon üzerinde. Yani burada açıkçası tahminlerimizi çok da üzerine çok spesifik rakamlar üzerine yoğunlaşmamak lazım. Genel eğilim olarak enflasyon en azından Mayıs-Haziran ayına kadar yükselecek gibi gözüküyor. Ve burada 49,5 dedik ama yani enflasyon bu 16 kur varsayımıyla Nisan ayını enflasyonunu aldığımızda muhtemelen 70'i geçmiş olacak. Nisan ayında gıda fiyatlarının çok belirleyici olduğunu göreceğiz. 70'in üzerinde bir yani daha doğrusu çift haneli bir gıda enflasyonu sonrası 7,5-8 civarında bir Nisan enflasyonu bekliyoruz. 70'i geçmiş olacağız. Mayıs ayında da 75'i gördükten sonra Kasım Aralık ayına kadar 70'lerde kalmasını bekliyoruz. Sonrasında Aralık ayındaki baz etkisi bir miktar gerileme olabilir. Yani ben açıkçası buradan ziyade şuradan şey yapmak istiyorum, yani alternatif senaryolar üzerinden. Çünkü yani kur korumalı mevduat sistemi kısa vadede kurları stabilize etmeye devam edebilir. Fakat bizim beklentimiz hani bu enflasyon ve faiz arasındaki makasın açılmasıyla bir noktada bu ve kur ve enflasyon arasında da açıkçası 90'lı yıllardaki bir olumsuz spiral, ters bir kısır döngü de oluşuyor. Bunun kur üzerinde baskıya neden olabileceğini düşünüyoruz yılın ilerleyen aylarında. Baz senaryomuzda iyimser diyebileceğimiz sene sonu 16 kurunu baz aldık. Şu açıdan iyimser diyorum. Sene yani piyasa tahminlerinde böyle örneğin Merkez Bankası beklenti anketine bakar 16.80 olduğunu görüyoruz orada. Biz daha oradan iyimser bir baz senaryoda tahmin şey yaptık.
tahmin yaptık. Daha doğrusu varsaydık diyeyim kur için. Fakat dediğim gibi bu kur enflasyon spirali de olur gibi bir riski yüksek görüyoruz bu senaryoda. Dolar TL'nin 17,5-18 lira sene sonunda gittiği bir durum olabilir. Bu tabii daha yüksek enflasyon ve daha düşük büyüme anlamına da gelecektir. Yani mevcut durumda biraz önce söyledim, 70-75 gibi bir enflasyon yılın sonlarına kadar olası gözüküyor. Eğer kur dediğim gibi 16'larda kalacaksa sene sonu 50 civarına gerilediğini görebiliriz. Fakat hani 17-18 liraya giden bir durumda maalesef sene sonu için 65'ler civarında bir kur olabilir. Büyüme tarafı olumlu gözüken taraf, büyüme grafiklerinden de hatta şurada devam edecek olursak alt sektörlerde de bu büyüme eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Yani iç talepte bir miktar yavaşlama var fakat özellikle ihracatın desteğiyle sanayi üretimindeki ivmelenme devam ediyor. Kredi kartı harcama sene başında bir gerileme olmuştu. Oradan bir toparlanma yeniden oldu gözüküyor. Fakat hani bu kurdaki değer kaybı, TL'deki bu değer kaybını yüksek enflasyon ortamının bir noktada iç talebi geriletmesine, iç talepte kayda değer bir yavaşlama neden olmasını da bekleriz yılın ilerleyen aylarında. Ki bunun ilk emareleri aslında alınmaya başladı. Hani ilk çeyrek için %7 gibi bir büyüme olsa da yılın ilerleyen yani baz etkisinin de devreye girmesiyle tüm yıl büyümesi 2,5 civarına, 2-2,5 civarına gerileyebilir diye bekliyoruz. Burada yukarı yönlü bir risk tabii şu açıdan olabilir. Bu enflasyon bu kadar yüksekken ve mevduat faizleri düşükken bu tasarruf eğilimini kısıyor ve tüketime yönlendiriyor insanları. Bu ilerleyenlerde ek bir şey verebilir büyümeye diye düşünüyoruz. Enflasyon için pardon, evet, biraz önce bahsettim. Sene boyunca 70-75'lerde kalacak yılın geri kalan ayında sene sonunda 50 ila 60-65 gibi bir seviyede bırakıyoruz kurumların gideceği yöne göre. Burada cari dengeden bahsetmek istiyorum. Yani cari denge de maalesef kura destek vermiyor. Kur konusunda destek vermiyor. Yani seneye başlarken bir cari fazla beklentisiyle hani kurların stabilize olacağı gibi bir en azından ekonomi tarafında öyle bir beklenti vardı. Fakat tabii yılın ilk 3 ayında 18-19 milyar dolar gibi 3 aylık dönemde sadece bir cari açık oluşmuş gözüküyor. Bunda iki temel faktör var. Biri pek tabii Takdir edeceğiniz üzere enerji maliyetleri ciddi anlamda yukarı çıkmış durumda. Yani şöyle, <clears throat> yani Ocak-Mart döneminde enerji ithalatı aylık ortalama 8,6 milyar dolar. Yani burada tabii petrol fiyatlarının böyle 100 dolarların 110 dolarlara gitmiş olmasının etkisi var. Fakat burada asıl etki doğal gazdan geliyor açıkçası. Yani çünkü ilk defa 100 dolar, ilk defa 100 doları aşmıyor petrol fiyatı. 2011-2014 arasında da 100 dolar, 110 dolar civarındaydı petrol fiyatı. <coughs> Çok pardon. Fakat o dönemde bizim 4,5-5 milyar dolar gibi bir enerji ithalatımız vardı. O şimdi 8,5 milyar dolara doğru çıkmış durumda. <clears throat> Onun da nedeni şurada grafikten de takip edebileceğiniz üzere doğalgaz fiyatlarının şurada gördüğünüz dramatik yükseliş, 5-6 kat yükseldiğini görüyoruz. Bu da enerji maliyetinde önemli bir enerji maliyeti yaratıyor bizim için. Buradan kaynaklı olarak cari açığın artmaya devam etmesini bekliyoruz. Bir de aramalı ithal, burada da gördüğünüz bizim ihracatımız arttıkça, üretimimiz arttıkça petrol ve altını hariç tutsak da aramalı ithalatımız çok hızlı artıyor. Dolayısıyla biz cari açığı hani 38,5 milyar dolar gibi bir sene sonu tahminimiz var. Fakat bu doğal gaz fiyatlarında bir normalleşme, yani şurada gördüğümüz grafikte bir normalleşme varsayımı içeriyor açıkçası. Eğer bu normalleşme gerçekleşmez ya da çok sınırlı bir düşüş olursa o zaman biz 45-50 milyar dolara giden bir cari açıkla da karşılaşabiliriz ki bu da kur üzerinde ek baskı anlamına gelebilir. Bir de bütçeden bahsetmek istiyorum. Bütçe tarafı da maalesef yıla çok iyi bir başlangıç yaptık. Fakat biraz bu yanıltıcı ilk 2-3 aydaki, 2 aydaki özellikle performans yanıltıcıydı. Çünkü bu Merkez Bankası gelirleri öne çekilmişti. Bir yandan da giderler ilerleyen aylarda arttığını göreceğiz. Özellikle yatırım malı yatırım harcamaları örneğin ilk 2 ayda 7,5 milyar TL, 3 aylık dönemde 16 milyar TL. Fakat hani yılın genelinde bunun 200 milyar TL gibi bir seviyeye ulaşması bekleniyor. Bunun yanında faiz harcama yükünün çok önemli miktarda arttığını görüyoruz. Burada daha önceki raporlarımızda da bahsetmiştim. Bizim borç stoğunun %90'ı artık değişken faiz tahvillerde oluşuyor. Şurada gördüğünüz gibi 2018'den itibaren dövize endeksli tahvillerin payının ciddi anlamda arttığını, sabit getirili, sabit kuponlu TL tahvillerin payının azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu kurdaki yükselişler ve faizdeki yükselişler ilerideki bizim faiz yükümüzü inanılmaz boyutta arttırmış durumda. Bu sadece 2022'nin değil, maalesef 2023 ve 2024'ün de problemi olacak.
2022 özelinde örneğin 2240 milyar TL'lik faiz yükünün üzerine bütçelenen bir 50 milyar TL ek yük geleceğini hesaplıyoruz. Bütçeyi olumsuz etkileyecek bir diğer unsur ise bu enerji tarafında açıkçası bu son dönemde yapılan zamlara rağmen önemli oranda sübvanse ediliyor. Bu da özellikle enerji kitle üzerine ki özellikle de BOTAŞ'a bütçeden çok ciddi transfer yapılması anlamına geliyor. Ki şöyle söyleyeyim, Aralık ayında 60 milyar TL bir transfer yapılmıştı. Şubat ayında 15 milyar TL. Ondan sonra Mart ayında en son 40 milyar TL bir ek bütçeden transfer yapıldı. Bunların üzerine BOTAŞ'ın vergi gelirleri de affediliyor. Dolayısıyla bütçe üzerine çok önemli büyük oluşturuyor. Dolayısıyla biz çok iyimser tahmin varsayımlarla 2022'de %4 civarına bütçe açığının yükselmesini bekliyoruz. Bu da faizler üzerinde ek baskı anlamına gelebilir ilerleyen süreçte. Yani genel olarak aslında benim makro olarak çizeceğim tablo bu. Yani çok kısa özetlersem kur KKM sisteminin desteğiyle stabilize olmuş gözüküyor kısa vadede. Fakat bu enflasyonun dediğim gibi 70-75 seviyesinde kısa vadede yükselmesini bekliyoruz ve bunun bu bir süre sonra faiz ve enflasyon makası açılmasıyla yani KKM sisteminin desteğine rağmen kurlarda ek baskı yaratabileceğini düşünüyoruz. Sene sonu için 16 gibi bir seviye varsaydık fakat ek şey olabileceğini düşünüyoruz. Bunun üzerinde yukarı yönlü riskler olabileceğini düşünüyoruz. Bu da enflasyonun yüksek kalmaya devam etmesi anlamına gelecek. Cari açıkta dediğim gibi enerji maliyetleri ve aramalı ithalatı yüzünden yükselmeye devam edecek. Bu da kur üzerinde ek baskı anlamına gelebilir. Böyle bir makro resim var. Yani tahmin. Benim aktaracaklarım bunlar. Buradan Ali Kerim Bey'e aktarabilirim ben sözü.
Yani borsadaki beklentilerimiz. Evet, yani bu sayfadan gördüğümüz sayfadan başlarsak öncelikle 2021 senesinde piyasaya baktığımızda %26'lık bir mutlak getiri vardı piyasada. Ancak TL'nin değer kaybından dolayı gelişmekte olan ülkelerin %26 gerisinde bir performans göstermişti BIST. Ancak bu seneye baktığımız zaman özellikle son 3-4 aydaki güçlü performans ile %30'luk bir getiri sağlamış durumda BIST. Ve aynı dönemde yani dolar getirinin de dahil edildiği, yani TL'nin çok da değer kaybetmediği bu dönemde gelişmekte olan ülkelere karşı göreceli performansımız da %30 oldu. Yani geçen sene kaybettiğimizin tümünden fazlasını geri almış olduk. Ve ayrıca da yani sadece geçen sene değil, uzun zamandan beri de Borsa İstanbul için bu şekilde güçlü bir getiri yaşamamıştık. Şimdi önümüzdeki dönemde ne olacağını analiz ederken tabii bu zamana kadar neler olduğunu anlamamız gerekiyor. Bize göre burada üç tane ana neden var. Birincisi, ekonomideki volatilitelere rağmen BIST 100'deki şirketlerin çoğu ihracat ve emtia ürünleri ağırlıklı ve 2021 yılında bu şirketlerin dolar bazında karları %50 artmış durumda. Bu ivmede 2022'nin ilk çeyreğinde devam etti. Zaten karlar açıklanmaya başladı. Önümüzdeki dönemde de bunu göreceğiz. İkinci neden BIST 100 endeksinin artık göz ardı edilmeyecek derecede ucuzlaması. Üçüncü neden de artan enflasyon ve düşük mevduat faizlerinden dolayı yatırımcıların Türkiye'deki çeşitli aktifler gibi borsayı da enflasyona karşı kendilerini korumak için bir yatırım aracı olarak kullanması. Dolayısıyla bu üç neden bizim ana katalizörlerimiz oldu. Değerlemeleri karşılaştırdığımız <clears throat> zaman da firma değeri FAVÖK iskontosu olarak hani Türkiye'nin hala %38'lik bir iskontosu devam ediyor. Oldukça ucuz. Fakat önümüzdeki döneme baktığımız zaman da biz piyasada şu aşamada %24'lük bir yükselme hedefi görüyoruz. Biz bu strateji raporumuzdaki BIST 100 endeks hedefimizi 3081 olarak belirledik. Bir önceki hedefimiz 2625'ti. Dolayısıyla beklediğimiz daha iyi karlılıklardan dolayı bu hedefimiz arttı. Bu bağlamda bankacılık sektörünü potansiyel olarak bir adım önde görüyoruz. Bankacılık sektöründe %33, sanayi segmentinde de %21'lik bir yükselme potansiyeli görüyoruz. Şimdi şeye bakacağımız zaman Piyasadaki diğer indikatörlere bakarsak eğer, şimdi öncelikle 24. sayfaya gelebilirsek, biz burada bazı yani temel analizimizi biraz teknik bir analizle karşılaştırmaya çalıştık. Burada ne yaptık? Özellikle bu soldaki iki tane grafikte görülen 2018 yılındaki dolar bazındaki karla endeksin seviyesini biz endeksledik. Yani 2018 senesinde 100 ise endeks, karımız da 100 ise bugüne geldiğimizde bu aradaki ilişki nasıl? Buna baktığımızda aslında 2022 tahminlerine göre biz burada özellikle FAVÖK seviyesinin 2018'den %13 yukarıda olduğunu, net kar seviyesinin de yaklaşık bir %50 altında olduğunu görüyoruz. Bu bize ne gösteriyor? Bankalarda FAVÖK olmadığına göre, yani bankalar FAVÖK'ün içinde yok. Sanayi endeksi de aslında bu teknik analizle daha primli gözüküyor. Diğer açıdan baktığımızda yani burada iki tane katalist, demin bahsettiğimiz üç katalistin iki tanesinin önümüzdeki dönemde azalma riski bulunmakta. Birincisi kar görünümünün oldukça güçlü olduğundan bahsettik. Şimdi bunların bir kısmı fiyatlandı, bir kısmı da karlar gelince fiyatlanacak. Dolayısıyla piyasa burada bir bekle gör moduna geçebilir. İkinci katalizörümüz bizim enflasyona karşı yatırımcının kendini koruması için borsaya yatırım yapmasıydı. Buraya da baktığımızda Bakan Necati'nin daha önce açıkladığı ve ay sonunda gelebilecek bir enflasyona endeksli tasarruf yöntemiyle ilgili hükümetin <coughs> özür dilerim, çalışmalar yaptığını anlıyoruz. Burada eğer böyle bir ürün geçerse tabii ki bu borsaya güçlü bir rakip olabilir ve yatırımcılar tasarruflarını borsadan buraya kaydırabilirler. Dolayısıyla bu katalizöre bu konuya dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Değerleme açısından da baktığımızda artık piyasanın belli seviyelere geldiğini düşünüyoruz.
Dolayısıyla toparlamak gerekirse biz <coughs> kar açıklaması sonrası, yani bunlar da 10 Mayıs'ta sona erecek, endekse biraz daha temkinli yaklaşıyoruz açıkçası. Bu konuda da yatırımcılarımızı uyarmak isteriz. Model portföyümüze bakacak olursak o da 28. sayfada. Bu arada bu raporda biz birçok tavsiyemizi ve hedef değerimizi de güncelledik. Bunu raporda bulabilirsiniz. Fakat model portföyümüze özellikle bakacak olursak burada bankacılıktaki görüşümüzden dolayı <coughs> Akbank ve Garanti Bankası <coughs> hisselerinde yatırımcı olmaya devam ediyoruz. Garanti Bankası'ndaki zaten beklediğimiz açıklama bu sabah geldi. <coughs> Arçelik, Endeks Bilgisayar, Kardemir, Koç Holding, Logo Yazılım, Mavi ve Şişecam'da diğer hisseler. Bu hisselerin tümü içinde bulunduğumuz dönemde güçlü kar getireceğini beklediğimiz hisseler. Teker teker bu hisselerin üstünden geçmeyeceğim. Bunlar zaten raporda mevcut. Bunun dışında sorusu olan varsa cevaplayabiliriz. Sorusu olan yoksa da herkese programa katıldıkları için teşekkür ederiz.
Ben soru göremiyorum. Eğer bir sıkıntı yoksa.
Okay. Herkese teşekkür ederim o zaman. Ve bol kazançlı günler dileyelim.
Aynen. Bol kazançlar, iyi günler.